Bak anam ağrı kendine bakma.
Senin için bir kıza bakıver sevdalı.
Anam ağrı kendine.
Vallahi salacağım ha.
Salmayasın. Artist. Salma.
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 Aa, aa, yapma.
Mapus mapus mapus.
Ahmet'te kayıtlı mısın bana?
En iyi sarmaşıktır valla.
Hep sevdalıyız.
Ali, Ahmet'te kayıtlı mısın?
Baksana o İsmail'e geç bakma.
Bizim Ahmet'te kayıt yok ki. O eski zaman adamı. Cahil o. Kimde kayıtlısın?
Sen ne çekeyim ben?
Ne var şimdi Ferdi Strasbourg güvecin gibi öteceğim.
Nerede nereye benim kayınçom?
Ben
Becermişsin ya bayağı.
Şarkı söylemen lazım şu İsmail abi bak salırız sana.
Çocuklar, benim rakım bitti, bana müsaade.
Evet.
Bir tane daha yapma kendini ya.
Rakımı yok bak da içmeyeceksin. Şimdi sen istekle bak rakıları da çektirme bana videoya.
Ya çok
Ma ayda yılda turu var. Şimdi yapma bile bak haftada bir kere.
Gibisin daha.
Çok olur ya.
Aa, koysun. Yarın işte misin? Hayır.
İşte. Çatıyı bitirmedik mi ağlayacak insanlar bana güvenip de alırlar bu işleri ya.
Yardıma geleceğim sana yanına 2 saat.
Arayayım arkadaş.
Hadi.
Ah.
Ben gene başka türlü yapacağım. Açacağım bize bu rakı. İsmail Aga'mdan bölüşeceğiz onu.
İçin be.
İsmail 100 gram oradan bir tane.
Bastım